Herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün efsane oyunlardan bir tanesi olan Painkiller oyununu sizlere tanıtacağım. Demosunu oynuyoruz. Ee, yirmi beş ya da yirmi yedi Ekim çıkış yapacak. Arkadaşlarınızla beraber e, bu efsane oyunu oynayabileceksiniz. Şimdi girişimizi yapalım. Demosunda tabii fazla ilerleyemeyeceğiz. Büyük bir ihtimal ya da bazı özellikleri göremeyeceğiz.
Beyond the mortal I am the Archangel Metatron, the scribe and the
Abi Painkiller oyununu çok severim. Anılarım da var. Yani çocukluğum <laughs> bu oyunlarla geçmiş olabilir yani.
I won't ask who you are because it doesn't matter.
Başlangıç yeri güzel tasarlanmış. Bayağı güzel olmuş.
Hurry along now.
<clears throat> Hızlı bir oyundur.
Where
Aksiyon doludur. Haberiniz olsun.
We
Güzel kayma dinamiği.
demonic infestation.
Abi oyun daha başladığında zaten hızlı başladığını belli etti yani bize.
Listen, pal, I can barely remember who I am right now.
Nereden gideceğiz? Nereden gideceğiz?
But if it's demon killing you want, I'm in.
Yukarı mı çıkacağız?
Good. Because that wasn't a choice.
Aşağıda bir şey var mı? Yok. Açıl abi, açıl abi. Abi co-op olarak da bunu oynamak çok güzel olur ha.
I am loyal only to the Holy Scripture, not a twisted harlot like you.
Normally, I'd have a banquet chair upholstered with your skin.
Aşağıda cümbüş kopacak birazdan.
Ignorance for now, if it means I'll be free of this ugly cage.
Belli ki. Tabii biz şu kapıdan geçebilirsek.
Proceed to the Bastion of Redemption.
Ah, this is
Ve ilk silahımızı aldık. Oy. Efsane eski silahlardan. Çok iyi. Abi işte bu ya. İşte bu ya. Bunu fırlatabiliyorduk eskiden.
I I shouldn't use things made by demons.
Yes, yes, they all say that. Yet even the largest, most impressive weapon is but a tool.
Shift.
It's what you do with it that counts.
Ne diyor? Ha, zıplarken şey yapacağız sonra. İlk önce zıplayacağız, sonra dash atacağız. Bunu fırlatamıyoruz mu ya? Fırlatmak istiyorum.
This is a true demon slayer.
Oy. Gelsin abi, gelsin. Abi eski silahları koymuşlar.
Also,
Maybe.
But you can all the matter. It helps you see the light. Speaking, there is no sweeping in
Oyunda ufak tefek F P S dropları olabilir. Ee, bu normaldir çünkü demosunu oynuyoruz.
Place is semi, hell itself.
Welcome to Purgatory, pal.
Buradan aşağı mı ineceğiz?
Hope you like killing demons.
Geliyorum.
Oh, I do. I'm just not much good at it. That's what got me here in the first place.
Buradan nişan alıp şey yapacağız. Okey.
Need some backup. On me.
Affirmative.
Could use some help. Open that gate, will you?
I can do that.
Tamam.
Thanks. I'm heading to the Bastion.
Yeni bir silah, yeni bir silah.
Swarming with demons.
Allah'ım. Çok iyi. Gel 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 gel.
I'm guessing you're one of
Abi bunu sektiriyorsun bir de ya, çok güzel oluyor. Var mı, var mı başka? Bak bunu böyle atıyorsun abi. <laughs> Çok değişik yerlere gidebiliyor yani. Bak görüyor musun? Oy nasıl gidiyor? Burada bir şey yok mu ya? Abi tasarım gayet başarılı ve güzel olmuş. Şu an epik ayarlarda oynuyoruz. Tamam. E'ye bas diyor. Güzel güzel.
Glowing skulls suspended in the air.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Bu şeyler oluyor.
Damage to stun the large demon.
Oy. Çok iyi. Bunları alamıyoruz mu daha fazla? Stun atıp ondan sonra tamam, okey. Belli bir can seviyesine düştü mü? E ile uçup. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Bir şey yok. Bir şey yok. Açıl abi, açıl abi, açıl abi. Açıl, açıl, açıl. Hoppa. Yettim gari, dur.
Tamam, arkadaşlarımızı da bu şekilde kaldırabileceğiz.
Much for scouting, huh?
Well, scouting became shooting.
Tamam. Bu kilitli şu an.
Much obliged.
Yeni bir şeyler var mı? Yeni bir şeyler var mı?
I could do with some healing if you can spare it.
Yok.
Not really, but I'm feeling charitable.
O ne? Pot aldık.
Deploying health.
Tamam. Can olayı böyle oluyor. Şurada içeride bir karakter gibi bir şey var.
He's full of useful advice, isn't he?
Gönder gelsin, gönder gelsin.
Sometimes, but mostly he's full of something else.
Geliyorlar, geliyorlar babacığım, geliyorlar.
Not to repeat it often.
Hadi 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 açıl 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 açıl. Ya Allah bismillah diyerekten dalacağız şimdi. Şurada bir şeyler var.
With pleasure!
Geliyorlar. En sevdiğim. Basıyorum. Bu ne? Bu ne?
Bu kadarcık mı? Abi çok iyi. Şu zıplama şeyleri falan çok güzel olmuş.
So we're the vanguard of the angel army now?
Ve dash atabiliyorsun ya. Harika olmuş ya.
Don't get too full of yourselves. You're neither angels nor...
Güzel. Canımız hiç düşmedi abi. Çok iyiydik ya.
Mercenaries would be more appropriate.
Bayıldım.
They are expendable. That one catches on quick. When you're ready, alone or with your companions, I have important missions for you. Enjoy your stay.
Oğlum bayağı haritayı böyle gezerim yani ben.
It will be a long one. A very long one.
Tabii ufak tefek bug'lar oluyor yani. Güzel. Bence deneyin. <clears throat> Abi Painkiller seviyorum. Şu silahı değiştir. Bu en sevdiğim abi.
Or moderately grave.
Abi çok iyi tasarım değil mi ya?
Azazel ring a bell?
Çok iyi ya. Bunu abime söylemem lazım. Eğer alınacak derecede olursa almak lazım.
A treacherous much to kind.
Silahlarımızı geliştirebiliyoruz.
At poker.
<clears throat>
Azazel now resides in purgatory, accruing a loyal following of demons from hell.
Çift bıçak abi. Çift bıçak at gitsin. O ne?
I need to Azazel's activities.
Bir de şunu izleyelim. Neymiş bu? Ay bu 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 bu.
Of course, I will choose my own operatives, but this is purgatory, and there are regulations.
Tabii ki de yani. <coughs> Enerji topu atabiliyoruz. Çok iyi. Bu da süper. Tamam, bunu geliştirdim. İyi oldu bu. Bunu da geliştirecek bir şey yok zaten. Abi benim silahım bu ya. Toplu. Kart muhabbeti varmış. Tarot kartı. Aç bakalım. Hmm. Olabilir. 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 Daha fazla gold veriyor bize. Yani o da olabilir. Damage'imizi biraz arttırmak lazım yani, değil mi? Şuraya koy abi şunu.
Foul magic.
Bir tane daha açmak istiyorum mesela. Ee, artı bir damage olabilir mi aslında? Olmuyor. İlla parayı seçeceğiz tabii ki de.
Şimdi bunlar ne? Karakter seçebiliyoruz. Her karakterin kendine ait değişik özellikleri var. Kimisi taşıma kapasitesi daha fazla, kimisinin hasarı fazla, kimisinin canı fazla, kimisinin de enerji yenilemesi daha fazla. Void'i severim. Bunların görünümleri var. Şöyle bir bakalım. Abi pek de para harcanacak bir görünüm değil yani. Renk paketi gibi bir şey yani. Bu... Tamam. Bunu seçtik. Sol altta zaten hemen karakterimiz değişti. Burada da zaten görebiliyorsunuz heykelleri. Şurada silah upgrade ediyoruz. Ee, burada kart seçiyoruz. Burada karakter seçiyoruz. Buradan da oyuna büyük bir tane giriş yapılıyordur ki evet. Şu ne? Demo olduğu için buraya giriş sağlayamıyoruz. Ee, abi tasarımlar çok iyi değil mi ya? Abi efekt falan harika ya. Atmosfer süper. Gerçekten de güzel. Ya arkadaşlar oyun bu şekilde. Ee, kısa tutacağım. Daha da ileriyi göstermeyeceğim. Ki birkaç bölüm oynatıyordur bize eminim. Şurada ne yapıyorduk? Başka bir şey yapabiliyor muyduk? Yok. Arkadaşlarınıza bu tarz oyunlar seviyorsanız bence oynayın derim. Efsane bir oyundur. Haberiniz olsun. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.